Evet, Bade ile alışverişe çıktık. Evet, Bade ne alacaksın sen? Hı? Ne istiyor canın? Ne almak istiyor? Çikolata mı? Çikolata mı istiyorsun sen? Çikolata aldı. O ne? Lokum.
Bunu alacağım.
Hemen.
Yalnız nerede şekerli şey var gidiyorsun onu
Bunu açayım.
<laughs>
alıyorsun Bade ya.
Bunu açayım.
Ay yere koyma.
Ay bu yere konmaz ama.
Bunu bunu açayım.
Tamam istiyorsun da. Tamam.
Aç baba.
Bunun ne olduğunu biliyor musun? Hiç yemedin ki sen lokum, yedin mi?
Açın.
Renkli diye hoşuna gitti herhalde.
Aç baba.
Şimdi değil ama satın almamız lazım bunu. Almadan olur mu?
Çık.
Sepete at bunu. Alalım, evde yersin. <laughs> Zannetmiyorum ama. Ama çikolata da sanki bana yiyor bunu. Onu da alıyor. <laughs> O ne? Ne aldın Bade?
Bunu açın.
O ne peki? İsmi ne?
Yalnız marketin sistemi de hep yerdeki şeyler hep şey, şekerli şeyler.
Değil mi?
Çocukların, çocukların ulaşacağı şey.
Bilerek. Aynen doğru söylüyorsun. Hadi ver onu. Ver. Evet. Bade bugün ne yapsın baba? Sen seç, baba evde yap. Tadım için al bir şeyler hadi. Al Bade. Heh, onu bas geçti hanım elleri. Sakız mı yaptın baba? Oh, hepsini Bade dolduruyor.
Çok yararlı şeyler alıyorsun.
Tamam yeter. Bir tane yeter Bade. Lütfen yeter ama bu kadar. Kızım yeter. Tamam. Tamam.
Bade bunlar ne biliyor musun peki? Bunlar ne?
Ne bunlar?
Bunlar ne? Aldığın şey ne? Ne alıyorsun?
Evet. Bak senin için balon aldık Bade.
Ne bunlar?
Kızım sakız yeter. Tamam sanki sakız çiğniyorsun. Yeter tamam Bade yeter. Bade. Badeciğim yeter artık. Haydi.
Bade bunları kim yiyecek?
Kim yiyecek bunları? Sen mi yiyeceksin? Bak kaçıyor.
Kim yiyecek anneciğim bunları? Ha?
Geri geldi. Annesi koyuyor, kendi geliyor.
Anneciğim kim yiyecek bunları?
<laughs> Sanki sakız çiğniyorsun da sakız alıyorum Bade.
Ama bak ben
Bunlar sakız yalnız, biliyor musun? Bak bak. Talan ettim buraları. Hareketlere bak. Bak tam kapatıyorum, hadi bay bay yap. Kapatıyorum, bay bay yap. Bay bay. <laughs> Görüşürüz de.
Bye bye. Görüşürüz.